Şu çalıları temizleyeceğim topladıktan sonra meyveleri. Şunu çevireyim. Oyun bug'a girmiş gibi hani. Lan daha dönüyor. Hı. Olsun. İlk toplamaya geçelim. İyi bir de para kaz- kasacağım kesin bundan. Oho, daha çok var. Ama iyi oldu öyle. Param azdı çünkü. Tamam, yetmiş beş tane baltam var. Reklamı sonlara doğru koyayım da buralarda yoksa direkt reklamlı olanını alırlar. Şuna bak ya, yüz otuz yedi tane. Daha da çok hatta da. Heh, doldu bura. Şunu al, tamam. Şimdi şunları alayım. Tamamdır. Al, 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 al. Ya arkadaşlar bu videoyu yani son video olabilir uz- belki. Son dedim de yani internetim az olduğu için bu aylık son video olabilir belki. Belki de atabilirim de belli de olmaz. Tamamdır. Şimdi bir tane bile kaldı mı? Kalmadı. Tamam. Şimdi temizliğe geçelim.
Çok iyi değil mi ya? Hele en çok haydacıların gıcık kaptığı olay. Şimdi bu kadar çalıların var ama baltan yok. İşte en gıcık olay bu. Ama benim var neyse ki, inşallah yetecek. Yetmeyecek gibi duruyor ama. Hadi bakalım. Aslında benim köyüm güzel, şeyleri bol da. Eşyaları falan. Çalılar için azalttıydım bayağı bir süsleri. <laughs> Bir tane de balta hediye etti. Yo, tam yetecek bu bize ya. Yo, yetmeyecek mi? Ulan be, şunlar kaldı ya lan. Tüh. <laughs> Daha da geliyor şeyler. Şunlara da bak var mı? Şunlardan yardım isteyen falan var mı? Aha. Aldım. Tamamdır, bunu da yaptık. Öf, en gıcığı bu dükkanın bitmesini beklemek. Bundan sonra bir yedek hesaba bakayım. Yedek hesapta belki vardır balta ya. İnşallah da vardır yani. Küçük köpeğe vereyim, büyüklere vermeyin. Bastırmaz. Şimdi şunları alayım. Tabi dolu olur şeyden dolayı. Böğürtlenden dolayı. Çok normal, gayet normal. Bari biri alsa, biri de almıyor ki hiç. Kimse almıyor. Şunu gönder.
Şunu da bir kırk bin yapaydım. Şimdi bir de ballı mısır. Bir tane daha yapamıyormuşum. Neyse. Tamamdır. Şu gemileri yapsam mı ki bakayım, ekinlik falan. Yok daha tamam yapmayayım. Aa, şu çok lazım da bana şu yeşil adamdan. İnşallah öbürlerinde vardır, bir bakayım ya. Aha sen gel. Gel gel gel, neredesin? Lan be niye alamıyorum ben o yeşil adamı? Kardeşim. Nerede ki bu adam ya? Neyse artık başka bir yere gideceğim. Çünkü burada yok. Ha burada var. Buradakini bari al ya. Ya abi nasıl? Şuraya bak. İnşallah buradakini alabilirim. Heh gel. Sen gel buradan. Başka. Endless Farm'a bakmadım herhalde. Buraya da bir bakayım. He, ilk baktığım yermiş burası. Tamam şimdilik. Doğa çiftliği. Buradan da alamıyorduk. Doğru. Hayday çiftliği. Burada da yok. Bunlar da yoktur. Hiç sanmıyorum bunlar da. Yine de bir bakayım da belli olmaz. Aha iki tane. Gelin buraya. Tüh, şimdi dolu ne yapacağım? Tamam mı şimdi? Değil mi? Aga on iki tane mısırı ne yapacaksın ya? Yardım iste.
Lan bu niye geliyor? Lan oğlum sen niye geliyorsun ki? Yapabilecek mi? Yaparız herhalde ya. Ama zor işte. Şunu buraya bakayım bir file. Teşekkürler vermişler onlar bana şey bağış. Tokmak mı tap mı tap isteyeyim. Tamam. Ya abi gele gele nasıl en sondaki reklamlı olanı aldın? Allah aşkına. beş tane daha tap olsa tamam. Şurayı açayım beş tane tap alınca. Burayı he. Çok güzel. Şuna geçeyim bari. Tamam, dökümcüyü de nereye koysam? Bir dakika, şunu şuraya sığdıramam mı? Sığdıramam. O zaman şunlar azıcık kayacak. İnşallah kayabilirse. Tamam, şuraya gelir herhalde. Heh. Tamam. Şunu koy. Şunu koy. Daha şunlar şöyle dursun.
Bunu da ortada durdurursak tamam. Güzel oldu bu. Tamam. Eski hali daha iyi. Kaydet. Etkin olarak belirlemedik ki. Tamamdır. Böyle daha iyi. <laughs> Bunlar buradaydı eskiden. Burada kaldılar. Oo, iyi iyi. yedi bin kırk dokuz lira birikmiş. Şundan şunu al. Tamam. Bir tane hediye kartım kaldı. Şuradan arkadaşlık isteği atmış biri. Kabul et. Siz de atabilirsiniz arkadaşlar. Etiketim burada. Tamamdır. Bari bu kadar çok böğürtlenimiz varken böğürtlen reçeli de yapar yani, lazım oluyor. Aha balta. Hem de iki tane. Bunları almamışım ki ben. Ha, bunların günü var, varmış. İyi o zaman şunları şuraya koyayım. Şunlar aslında yok değil mi? Yok, tamam. Bana üç tane balta lazım. Öbür hesapta inşallah vardır. Da büyük ihtimal vardı diye atılıyor. İnşallah tez geçerse. Geçmeyecek herhalde. Heh, geçti. Şimdi yok. Bunda da yok. Şimdi şey de uyuyor Tom. Aa, şu. Greg de düzgün bir şey satmamıştır ki. He. Satmamış. Öbür hesaptan oraya bakayım. Belki orada güzel olur. Sesimin nasıl geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Yani iyi geliyor mu, net geliyor mu? Haberiniz olsun.
Tamamdır. Abi testereyi ne yapacağım ki? Testere geldi gele gele. Hatta şu dökümcüleri yan yana koymayak mı? Güzel durur he. Yok, koca tarlada yer yok ya çiftlikte. Tamam. Dik. Güzel oldu böyle. E, tamam böyle güzel oldu oldu da. Bu olmuyor bu kez de. Oo, toplam beş tane bundan varmış dökümlüden. Aslında fazlasına da gerek yoktu da neyse. Bura bayağı bir sıkıştı ya. Düzeni. Hı. Ha böyle olsa. Şuraya da şey girebilse tamam. Olmuyor ki işte. Buna da reklam vereyim.
Yok ki civata. Varsa da bana lazım. Şundan mı şuraya koysak? Şimdi, şimdilik koyayım da. Şurayı da yapayım. Aha, almışlar iyi. Ben ne yapacağım ya? Ha. Daha ona basmayacağım ki. Meyve suyu sıkacağına basacağım, ona basıyor. Heh. Şundan yapmak lazım. Bundan yapayım bir de, tamam. Şimdi buranın düzenine geçeyim. Nasıl yapsam? Şunu şöyle bir al. Heh. Şunu şöyle alabiliyor mu? Allah'ım ya Rabbim, olmuyor ki. Bunları şuraya koysak ne olur? Gelir mi buraya mandıra? Gelir. Ama bura karışık oluyor işte o zaman da. Şöyle koyak. Koy bunu böyle. Şunu da şuraya. Bunu da şöyle koyak. Tamam, şuraya gelsin mandıra. Hadi bakalım. Olmadı ki yine. Ben bu düzeni halledeceğim.
Tamam. Şimdi gelir işte mandıra. Hı. Mandıra şöyle dursun. Şunları da şöyle alak. İşte bu. Bu kadar. Da bak işte şunu şöyle koysak. Şunu da şuraya koysak. Bu kez de olacak aynen. Gel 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 gel. Hop şurada dur. Şuraya da şu gelir. Tamam oldu. Şöyle oluyor mu? Şöyle gitmiyor. Tamam. Böyle dursun bu da. Tamam oldu. Şuraya da bir makine kazanırsam olur. Tamam, bu videolukta da bu kadar kalsın arkadaşlar. Bitiriyorum videoyu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.